Merhaba arkadaşlar. Bugün element sembollerinin öğretiminde kullanılan ve etkililiği birçok araştırma ile kanıtlanan bir teknik öğreneceğiz beraber. Aslında yapılan deneylerde element sembollerinin öğretiminde isim türetme tekniği kullanılmış. Ben birazcık farklılıklar yapmaya çalıştım bu etkinliğimizde. Bizler isimlerimizdeki ve soy isimlerimizdeki element sembollerini keşfedeceğiz. Eğer renkli kalemleriniz ve kağıtlarınız hazırsa başlayalım. Arkadaşlar, e, belirttiğimiz kurallara dikkat ederek siz de istediğiniz bir kelimeyi e, ya da isimlerinizi element sembolleriyle yazacaksınız. Biz kanal ismimizi yazacağız şimdi sizlerle beraber örnek olması açısından. Biliyorsunuz kanal adımız Fentastik. E, şimdi Fentastik kısmında bakıyorum hangi harfler element sembolleriyle uyumlu. Siz periyodik e, cetvelden yararlanarak da e, yazabilirsiniz bu kelimeleri. Ben e, F ve E kısmı için demir elementinin sembolünü, N kısmı için, N harfi için ise azot elementinin sembolünü, T için biliyorsunuz bir element sembolü yok ama T A için, yani T kısmı için tantal elementinin sembolünü, S harfi için kükürt elementinin sembolünü, T I için, yani şu kısım için titanyum elementinin sembolünü ve son, son olarak da K harfi için potasyum elementinin sembolünü yazdım. Sizler de istediğiniz kelimelerle bu şekilde renkli bir şekilde isimleri yazabilirsiniz ya da e, sevdiğiniz kelimeleri yazabilirsiniz.
Arkadaşlar siz de belirlediğimiz kurallara dikkat ederek, biliyorsunuz eğer e, isimlerinizde ya da kullandığınız kelimelerdeki harfler periyodik cetvelde yoksa, yani bir elementi temsil etmiyorsa onlar kurşun kalemle ve küçük harfle yazılacak. Bizim e, şansımıza fentastik e, kelimesindeki bütün e, harflerin ya da harf gruplarının bir sembolü vardı. Ama sizlerin e, bu etkinlik için tercih ettiği kelimede harf veya harf grupları herhangi bir element sembolünü temsil etmiyorsa siz bu harfleri küçük harflerle ve kurşun kalemle yazacaksınız. Hadi sizler de belirlediğimiz etkinlik yazma kurallarına ve element sembolü yazma kurallarına dikkat ederek kelimelerinizi oluşturmaya başlayın. Ve yaptığınız e, kelimeleri bana gönderin. E, merak ediyorum nasıl sonuçlar çıkacağını. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.